Herkese selam. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün Casper halimle sizinleyim. Çünkü benden çok istediğiniz bu Wet n Wild'ın ürünlerini, koleksiyon ürünlerini birlikte deneyimlemek istiyorum. Açıkçası bununla ilgili video çok fazla çekmeyi düşünmüyordum ama o kadar çok hem yorumda hem de Instagram'dan soran olmuş ki en azından birlikte deneyimleyelim dedim. Çünkü e, kanalımda özellikle böyle yani makyaj makyaj videoları çok fazla çekme taraftarı değilim. Ama e, yani bunu bayağı istediniz diye <laughs> hani çekmek istiyorum ben de. Biliyorsunuz geçen günlerde Wet n Wild Türkiye'de e, bir e, özel koleksiyonu daha sürdü ve e, iki tane şöyle far paleti, bende tabii bir tanesi var. İki tane işte e, allık ve aydınlatıcı karışık böyle bir paleti vardı. Bir tane şöyle dudak için bir peeling ve yanlış hatırlamıyorsam da dört tane lipstick vardı. Ben tabii ki bana uyan renkleri almak istedim çünkü kullanmayacağım, deneyimlemeyeceğim şeyleri kenara koymak amaçlı çok fazla ürün almak istemiyorum. Şu anda da e, aşağıda şöyle bir aynam var. Her zaman olduğu gibi. Ona bakarak yapacağım. Sizi biraz daha tabii ki yakına çekeceğim. E, ama şunu söylemek istiyorum. Bununla ilgili birkaç video izlemiştim. Hem olumlu hem olumsuz yorumlar var bazı e, noktalarda. Deneyimlemek istiyorum. Gerçekten paketleri daha yeni açtım ve sizinle deneyeceğim. Hadi bakalım şimdi başlayalım. Sizi o kadar yakına getirdim ki şu an yüzüm böyle dünya kadar <laughs> gözüküyor sanki. Ee, şu an yüzümde sadece B B krem ve kapatıcı var. Missha'nın B B kremini kullanmıştım ben. Ee, yanlış hatırlamıyorsam No yirmi bir bende olanı ve I Heart Revolution'ın da kapatıcısı var. Neyse, önce şöyle scrub'la başlayacağım ben. Bunu böyle aşağıdan aplikatörü var. Çeviriyorsunuz. Dokusu hiç öyle pütürlü gibi değil ama bir deneyeceğim. Yani bu çok benlik bir ürün değil bence. Aa. Ve kokusu böyle tuhaf bir baharat gibi bir şey kokuyor. Biliyorsunuz benim için koku çok önemli. Daha önceki videolarımı izlediyseniz mutlaka denk gelmişsinizdir. Yalnız ilk sürümde bayağı kuru üstü, ürünün üstü. Siz sürdükçe içerisinden pütürcükler böyle çıkıyor. Ve benim dudaklarım çok çok kuru olduğu için bu çok bana etki edeceğini zannetmiyorum. Çünkü N Y X'ün ürünü bile çok bana etki etmiyor.
Birazcık bekletelim tabii. O arada diğer ürünlere hemen bakalım. Söylemiştim, ben de şu paletinden var. Şuradaki renk neden konulmuş gerçekten bilmiyorum. Ama onu da yani deneyeceğim, bir süreceğim. Bu arada glitterli olması o kadar mutlu etti ki beni. Anlatamam yani. Şimdi uygun bir fırça alalım ve bunu hemen şuradaki renge bir uygulamaya çalışalım. Bu arada palete bile hiç dokunmadım. Ve e, şu an aklıma geliyor. Keşke resmini çekseymişim, çekseymişim. En azından Instagram'da falan böyle jilet gibi bir palet paylaşırdım. Şöyle bir geçmek istiyorum. Bu hafif sedefli gibi gözüküyor açıkçası ama yani benim çok sevebileceğim türde değil. Bu arada tozutuyor bayağı. Bayağı tozutuyor. Ben tozutma şeyini hiç sevmiyorum. Çok sevdiğim bir renk olabileceğini düşünmüyorum. Sadece göz pınarlarında belki kullanabilirsiniz ama o kadar da simli falan değil. Bu arada bu ürünün kokusu beni çok rahatsız etti. Şu an dudaklarımdan nefret ettim yani. Daha sonra şöyle crease bölgesine şu renkten bir sürmek istiyorum. Bunun pigmenti nasıl hiçbir fikrim yok bu arada. Şöyle alacağım. Bu arada ilk kez kamera karşısında makyaj yapıyorum. Herhangi bir sıkıntı olursa şimdiden <laughs> kusura bakmayın yani. Şöyle göstereyim. Görüyor musunuz bilmiyorum ama duman altı oluyor. Bu iyi bir şey değil yani. Bence tabii. Şöyle. Hmm, bu benim kullanabileceğim sıcak alt tonlu bir şeftali rengi. Aynen. Güzel bu arada. Sevdim. <laughs> Hafif sedefli bu da. Tamamen mat değil. Bende olanı tam e, mat olan değil. Bir diğer paletinde mat renkler vardı diye hatırlıyorum. <laughs> Bu arada biri öyle biri öyle çok tuhaf durmuyor mu? Yani şunu söyleyebilirim. Tozutma haricinde şu ana kadar kullandığım ürünlerde, yani bu palet için söylüyorum. Bakayım eşit gözüküyor mu? Sanki fena değil gibi. Ee, şu renk gayet güzel. Bence herkes kullanabilir bu rengi. Günlük hayatta da yani kullanabilirsiniz. Bu renk yani neden konulmuş gerçekten hala bir fikrim yok. Diğerlerini de deneyeceğiz şimdi. Şu rengi kullanalım. Bu arada bu renk mor, böyle lila ışıltılı bir e, renk ve E, Kiko'nun tekli bir farı var. O da koleksiyon ürünü ve bende var. Ona o kadar benziyor ki anlatamam size. Bunu görünce zaten direkt şey yaptım. Hani diğer paleti falan değil. Kesinlikle bunu almam gerekiyor diye düşündüm. Neyse. Şimdi <laughs> şimdi yeni bir şey alalım. Fırça ve şuradakini deneyeceğim. Böyle fırçayla alacağım ama genelde ben bunları parmakla sürüyorum. Şöyle alıyorum bu arada. Genelde bu tür şeyleri, bu da çok fazla tozutuyor. Real Techniques'in bu şekilde bir açılı fırçasıyla sürmeye çalışıyorum. Bakalım şimdi bu nasıl? Bu şekilde sanıyorum ki olmayacak. <laughs> Ben yine parmakla girişeceğim. Çünkü fırçaya doğru düzgün hiç şey olmuyor. Yani çok sevemedim ya bu rengi. Niye bilmiyorum ama sadece sim bıraktı yani. Çok istediğim glitter glitter gibi değil. Sadece sim. Şöyle fazla fazla hani bırakacağım. Çünkü daha sonra karıştırma fırçasıyla tamamını bir karıştıracağım. Ee, bu gözüme de şuradaki rengi kullanacağım bu arada. İkisi farklı olsun diye. Ya bunu da elimle süreceğim. Çünkü diğeri hiçbir şey yapmadı. Bu arada şuna bakın. Görüyor musunuz? Bu bayağı bir bayağı bir glitter. Şuna bakın. Yani evet, glitter deyince aklımıza bu gelmeli. Kesinlikle bu gelmeli. Tamam, bu, bu gerçekten çok güzel. Yani hani ben tabii ki bu şekilde bir şey dışarıda çok fazla hani tercih etmem ama edenler için gerçekten bu bayağı iyi yani. Bu, aa, hiç hiç yani şöyle bakın, hunharca kullanıyorum. Elime gelen şeyi göstereceğim. Hiç hiç beğenmedim. Bu rengi en azından. Şimdi bir karıştırma fırçasıyla karıştıracağım bunları. Ee, şöyle. Zaten karıştırma fırçası sürünce sim de bayağı bir gidiyor. Bayağı gidiyor. Glitterli olanı da çok hafif şey yapacağım. Çünkü glitterin çok fazla böyle dağılmasını falan istemiyorum. Hafif yani dış köşelere doğru uzattım sadece, o kadar. Şimdi birazcık da kirpik diplerimize, alt kirpik diplerimize bir şeyler sürelim. Yine şu sıcak tonlu renkten süreceğim ben. Bu arada palet hiç beklediğim gibi çıkmadı ya. Çok üzüldüm.
Yani sadece iki tane renk hoşuma gitti. O da bir tanesi sürekli kullanabileceğim <laughs> renk tonu değil, glitter çünkü. Bu gözümde olan gerçekten çok güzel. Ama şu altlı üstü şu iki renk hiç bence çöp. Gerçekten çöp. Şu rengi tekrar alıyorum. Göz altımı birazcık temizleyebilmek hem de biraz bir ışıltı katsın diye. Çünkü yani bende bayağı bir cansızlık görüntüsü oluyor. Beğenmedim şu ikisini. Yani alırsanız bu şekilde oluyor. Ona göre alın. Neyse şimdi buna geçeceğim, bu palete. Bunun bir de şeylesi vardı. Böyle daha altın yaldızlı gibi olanı vardı. Çok benim tercih edebileceğim bir palet tarzı değildi allık, işte aydınlatıcı vesaire paletinde. Ben de o böyle pembe şeftali tonları kullanmaya çalışıyorum. Bakalım bunu da bir deneyelim. O kadar üzüldüm ki <laughs> yani şu için. Bu gayet güzel ama bu... ı-ı. Şöyle birazcık bu arada alıyorum. Eclipse'in bir fırçasını kullanıyorum. Bu da bayağı bir tozutuyor. Wet n Wild'in başka ürünlerini de kullanıyorum bu arada. Bu kadar tozutmuyordu ya. Yani pigmenti çok güzel. Şuraya bakın. Ki çok hafif aldım. Üfledim hatta, yani gördünüz. Bayağı iyi. Fırçada son kalan şeyi şöyle biraz burnuma sürüyorum ortasına. Ben genelde bu şekilde yapıyorum. Hoşuma da gidiyor çok. Yani böyle bu şekilde. Pigmentasyonu bu arada çok çok iyi bence. Ama e, yani sürekli kullanabileceğim bir ürün mü bilmiyorum. Çok fazla tozuttuğu için belki tercih etmeyebilirim. Şimdi şuradaki şu tatlı şey kullanacağım. Buradaki şeyler dağılıyor mu? Evet, yıldızlar kopuyor bayağı. Hmm. Üzüldüm. Suratımda bayağı böyle yıldız yıldız kalacak yani. Yapacak bir şey yok çünkü fırçaya bir şey gelmiyor arkadaşlar. Bu nasıl bir şey ya? Tamam, biraz da şöyle süreceğim. Yani idare eder tarzda bence. Çok highlighter kısmını beğenmedim. Ama allık baya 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 yani iyi.
Fena değil. Şöyle hafif dudağımın üstünü de süreceğim. Hafif burnumun ucuna da. Bu şekilde olmayacak. Gerçekten bu palet neden böyle <laughs> bilmiyorum ama e, elimle süreceğim. Şöyle. Bu arada e, aydınlatıcı kısmı da yapışkan likit şeklinde böyle. Yani öyle e, toz formda değil. Ellerim bayağı kötü oldu. Son ürüne artık geçeceğiz ama ondan önce bir rimel sürmek istiyorum ben ki yani bir şeye benzesin. Bu şekilde glosslarım benim en korktuğum şeye yapış yapış bir şey bırakması oluyor. Deniyorum şimdi sizinle birlikte. Kokusu fena değil bu arada. Yani scrub'dan bence çok daha iyi. Rengi de benim sürekli kullanabileceğim bir e, tarzda ürün. Ama şey yapışıyor. Çok o yüzden çok o yüzden sevemedim ya. Yapışıyor aynen, bayağı yapışıyor. Bakın. Görüyor musunuz bilmiyorum ama bayağı yani bu şu görüntü gerçekten çok kötü. Ki bu şekilde sürüp dışarı çıkacaksınız. <laughs> Dudaklarınız arasında böyle beyaz bir şey oluyor. Umuyorum ki görebiliyorsunuzdur. Yani ürünler bu şekilde. Bu şekilde çekebildim. İlk kez makyaj <laughs> videosu böyle çekiyordum. Burada olan renkleri yani evet bunu buradaki makyajı günlük olarak da ben kullanabilirim. Bir sıkıntı yok. Ama e, şurada bu glitterli falan evet bu çok çok daha güzel duruyor bu arada. Çok hoşuma gitti. Ancak palet için şunu söyleyebilirim. İki tane rengi bence çöp renk. Şu ikisi. Yani buradaki gibi bir makyaj çıkıyor. E, şu pembe, şeftali tonlu bir renk haricinde. Bence gerçekten çöp. Çünkü bunu ne göz pınarınıza kullanabilirsiniz ne de yüzünüzü, gözünüzü yani nötrlemek için kullanabilirsiniz. Bence çöp. Şunun da pigmenti bence iyi değil. Genel olarak palet çok fazla tozutuyor. Yani bu sizin için bir etken değilse satın alabilirsiniz. Yanlış hatırlamıyorsam otuz iki otuz altı lira civarındaydı. Allık için şunu söyleyebilirim. Şuradaki şeftali tonu bayağı iyi. Bayağı bayağı iyi. Sadece tozutuyor. Buradaki krem highlighter ise benim çok fazla hoşuma gitmedi. Çok tercih edebileceğim bir ürün değil. Kesinlikle değil yani.
Ayrıca e, üzerinde bu şekilde hani glitter olması görüntü açısından çok güzel ama iki tarafı eşit şekilde sürmek istiyorsanız bayağı bir zamanınızı bu alacaktır. Bu benim nacizane yani tavsiyem. Şöyle biraz uzağa koyayım sizi dedim ki uzaktan da nasıl gözüküyor onu da bir hani e, görün, bakın. Bu e, scrub için şunu söyleyebilirim. E, gerçekten bir işe yaradığını çok fazla düşünmüyorum. Uzun vadede bu tür ürünler bence yani e, kullanılıp deneyimlenebilir ve yorumlanabilir. Onun için bunun için sadece kokusu beni biraz rahatsız etti. Onu söyleyebilirim. Onun haricinde bir şey söylemem çok fazla doğru olmaz. Uzun süreli gidebilecek bir ürüne benziyor. Şöyle bayağı aplikatörü var ve hani uzuyor. Denenebilir yani. Bununla ilgili Instagram'da mutlaka bir post ileriki zamanlarda paylaşabilirim. Ancak gloss'unu ben hiç beğenmedim. Şu anda da konuşurken bayağı zorluk çekiyorum. Çünkü dudaklarım birbirine yapışıyor ve ben bu şekilde dışarıya asla yani hani asla e, çıkabileceğimi çok düşünmüyorum. Çünkü düşünsenize karşınızda birisi var, iletişim kurmaya çalışıyorsunuz ve dudaklarınız yapışıyor. Şu an bakın şuralarıma çok kötü yani hani böyle birbirine yapıştığı o beyaz çizgi bile belli oluyor. O yüzden e, bundan bence yani hani e, satın almayın. <laughs> Boşuna paranızı vermeyin. yirmi küsür lira civarında bir şeydi. Denemek istiyorsanız tabii sizin tercihiniz yine ama bu şekilde bir görüntü bence çok hoş değil. Genel olarak benim söyleyeceklerim ve göstereceklerim yani bu şekildeydi. Bu tür videoları eğer seviyorsanız birlikte bazı zamanlarda yeni aldığımız ürünleri tabii ki deneyimleyebiliriz. Benim şimdilik söyleyeceklerim size bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.